Bu hafta rutinlerimi düzene koyacağım demiştim. O yüzden sabah Karan servise bindikten sonra ben de hemen evden çıkıp yürüyüşe gittim. Bir saat kadar yürüyüp döndüm. Çok iyi geldi. Başlarda biraz zor geldi çünkü yürüyüşe bayağı ara vermişim. Sızlandım ama sonra açılınca çok da güzel oldu. Eve geldim, önce bir saat evi toparladım. Evdeki bütün işlerimi hallettim. Sonra kendimi duşa attım. Saçlarımı düzleştirdim. Klasik nemlendiricimi, gözaltı kremimi sürdüm. İşim bittiğinde de mutfağa kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Böyle hafif bir şeyler olsun istedim. Ağır kahvaltı canım istemedi. Tek olunca yulaf tabakları çok güzel oluyor. 3-4 yemek kaşığı chia'yı sabah erken sıcak suyla ıslatmıştım. O güzelce şişmişti. Onun üzerine biraz kolajen ekledim. Activia yoğurttan koydum ve granolamı koydum. Çok güzel bir öğün oldu bana. Dolapta biraz sert nektarinim vardı. Tatları da aşırı tatlıydı. Onlarla da hemen bir reçel kaynattım. Bir gece önceden doğrayıp şekere yatırmıştım. Hemen ocağın altını açtım. Güzelce kaynadı. Sıcak bir şekilde de kavanozlara koydum. 3 kavanoz reçelim oldu. Bu arada ben reçeli aşırı seviyorum. Kahvaltıda en sevdiğim şeylerden birisi ev reçeli. Başka ne reçeli yapabilirim bu mevsimde, bana yazar mısınız? Ve Karan'ın en sevdiği muffinlerden yaptım. Bunun tarifi de sayfamda var.